Herkese yeniden merhabalar. Kurabiye sevenler için ve bol çikolata sevenler için çok güzel bir tarifim var. İkisini birleştirdim. Şahane bir kurabiye tarifi yaptım. İçi yumuşacık, çikolata dolgulu güzel bir tarif. Tarifin ayrıntılarını kaçırmamak için sonuna kadar atlamadan izlerseniz sevinirim. yüz gram çikolatayı benmari usulü eritiyoruz. Suyumu kaynattım. Çikolatayı borcama koydum. Kesinlikle su çikolataya değmemesi lazım. Alttaki suyun ısısıyla, buharıyla çikolatayı eritiyoruz. Bunu ocağın üstüne koyup kıs, çok kısık ateşte yapabilirsiniz. Arada bir bir şekilde karıştırarak çikolatamızı eritiyoruz. Kıvamı böyle olacak. Eriyen çikolatamızı kenara alıyoruz. Malzemelerimizi hazırlayana kadar çikolatamız da soğumuş olacak. yüz gram tereyağını ve yüz gram şekerimi kaseye aldım. Bunları mikserle güzel bir çırpacağım. Tereyağımız oda ısısında olacak. Önceden ısıtmadım ve soğutmadım. Tereyağını dolap dışında beklettiğin zaman mutfakta kendi kendine yumuşuyor. Oda ısısındaki tereyağımı şekerle güzel çırptım. Ve beş gram vanilyayı ekliyorum. Ve bir adet yumurtamı ekliyorum. Tekrar çırpıyorum. Profiterolde yaptığımız gibi yumurtayı tek tek ekliyorum. Toplamda iki adet yumurta ekliyorum. En az bir dakika çırptıktan sonra ikinci yumurtamı da ekliyorum. Ve tekrar mikser yardımıyla güzel çırpıyoruz. Yumurta, yağ, şeker iyice güzel bir kıvam aldıktan sonra soğuyan çikolatamızı içine aktarabiliriz. Çikolatanın sıcak olmamasına dikkat edin. Sıcak olursa yumurtayı kesebilir. O yüzden çikolatanızın soğuk olduğuna özen gösterin arkadaşlar. Çikolatayı da ekledikten sonra tekrar bir dakika kadar çırpıyorum ve kuru malzemelerimi ekliyorum. iki su bardağı yani iki yüz gram unumu ekliyorum. Bu kısımda unumuzu eliyoruz. Güzel elemesi gerekiyor. Keklerde ve kurabiyelerde, ekmeklerde, bu tür hamur işlerinde unun elenmesi şart. Un iyice hava alıyor ve keklerimiz, hamur işlerimiz güzel kabarıyor. O yüzden mutlaka unlarınızı eleyin arkadaşlar. Unu eledikten sonra güzel bir karıştırdıktan sonra kakaoyu ekliyorum.
yirmi gram kakao ekledim. on gram kabartma tozu ekliyorum. Yani bir paket kabartma tozu ekliyorum. Tekrar onları da elekten geçiriyorum ve güzel karıştıracağım. Kakao da böyle topaklama olabilir. Kaşık yardımıyla iyice ezebilirsiniz bu şekilde. Hepsini elekten geçirdikten sonra hamurumuzu karıştırıyoruz. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. O yüzden bu kurabiyede ölçü e, almak şarttır. Mutlaka ölçüyle, gramla yapın arkadaşlar. Malzeme kısmına da yazarım. Hem bardak ölçüsüyle hem de gram ölçüsüyle mutlaka yazarım. Bütün malzemeler hepsi iyice birbirine karışana kadar karıştırıyorum. Kakaosu, unu, bütün malzemeleri iyice karıştırdı. Bu şekilde görüntüde gördüğünüz gibi yumuşak bir kıvam olacak. Bir su bardağı damla çikolatam vardı. Dörtte üçünü kullandım. Dörtte birini de üstüne serpmek için ayırdım. Dörtte üçünü hamurun içine koydum. Karıştırıyorum tekrar. Çok fazla ezleme, ezmeden sadece karıştırıyorum, toparlıyorum. Ve üstüne streç film geçiriyorum. Dolapta en az bir saat bekletiyorum. Siz isterseniz bunu iki günde bekletin, istersen bir gün bekletin. Ne kadar çok dolapta kalırsa o kadar güzel olur hamurunuz. Tereyağımız donana kadar dolapta bekletiyoruz. İsterseniz bu hamuru dondurucuya da atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp kurabiyenizi yapabilirsiniz. Ama kurabiye şekli verip de dondurucuya atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir el testi yapıyorum. Tereyağım e, sertleşmiş, koyulaşmış, o e, hamurunuzun olmuş demektir. Çünkü kaşık yardımıyla alacağız. Öbür türlü hamur çok yumuşak oluyor. Elimizle veya kaşıkla şekil veremezdik. Damla çikolataları bir tabağa aldım e, ve hamurumdan ister tatlı kaşığı kullanın, isterseniz böyle bir dondurma kaşığı kullanın. Küçük parçalar yapacağız. Çünkü burada e, kurabiyeler biraz büyüyecekler. Çok büyük parçalar koparmıyoruz. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. Yuvarlıyoruz. Damla çikolatayı batırıp birkaç tane üstüne yapışmasını sağlıyoruz. Çünkü üstü de çikolatalı olacak. Ve tepsimize koyuyoruz. İçi dışı bol çikolatalı güzel bir kurabiye oldu. Kurabiye sevenler ve çikolata sevenler için vazgeçilmez bir tarif arkadaşlar. Sizin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Bir tane daha bu şekilde göstereyim. Kaşık yardımıyla elimize alıyoruz. Zaten çok çabuk çok güzel yuvarlanıyor. Çikolataya batırıyoruz ve tepsimize alacağız.
Yapımı çok kolay, çok basit ve çabucak olabilecek bir tarif. Ve hemen hemen herkes tarafından sevilen e, muhteşem bir kurabiye. Tepsime yağlı kağıdı koydum. Bütün kurabiyeleri bu şekilde dizdim. yüz yetmiş beş ile yüz seksen arasında pişirebilirsiniz. Ve kesinlikle on beş dakikayı geçmeyecek arkadaşlar. on beş dakika geçti mi fırından alın. Ee, çatal veya kürdan testi de yapın. İçi yapışmıyorsa kürdana veya çat-, çatala kurabiyeniz pişmiş demektir. İkinci tepsimi de hazırladım. Ee, diğeri pişince onu çıkarınca hemen diğer kurabiyelerimi atacağım içine. Bakın bu şekilde çatlak çatlak oldular. Kurabiyelerim pişti. Çok güzel oldular. Eğer çok ince yapmak istiyorsanız kurabiyenizi yayvan yapıp veya ununu azaltabilirsiniz. Yani onun püf noktaları var. Onları başka videolarda size aktaracağım. Ama ben bunun içi böyle yumuşacık, içi çikolata dolgulu olduğu için bu şekilde yaptım. Gerçekten çok beğeneceğinizi biliyorum. Şöyle kıvamını da göstereyim. Bakın içi yumuşacık. Tam istediğim gibi bir kurabiye oldu. Hepinizin beğeneceğinizi biliyorum. Deneyenler olursa mutlaka yorumlarda kendinizi belli ederseniz çok sevinirim. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açarsanız, videolarıma destek olursanız çok çok sevinirim. Şöyle yakından da bakın, kıvamına da bakın. Gerçekten çok muhteşem oldular. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.